Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Salı ve Çarşamba pazarlarının yeniden açılacağının müjdesini verdi. Belediye Meclis toplantısında konuyla ilgili olarak C H P Grup Başkan Vekili Tuncay Yılmaz'ın bir sorusu üzerine açıklamalarda bulunan Başkan Aşgın, konuyla ilgili Mustafa Çiftçi ve Pazarcılar Odası Başkanı'yla bir görüşme yaptığını belirtti.
Pazarcılar Odası ile görüşmelerimiz sürüyor. Şu an açılmayan sadece iki pazarımız kaldı Çorum'da. Pandemiden önce açılıp da şu an açılmayan iki pazarımız kaldı. Bir salı pazarı, bir de çarşamba pazarı. Şimdi pandemi döneminde bu sabah itibariyle Sayın Valimizle istişaremizi yaptık. Yine e, Pazarcılar Odası ile görüşmelerimiz sürüyor. Şu an açılmayan sadece iki pazarımız kaldı Çorum'da. Pandemiden önce açılıp da şu an açılmayan iki pazarımız kaldı. Bir salı pazarı, bir de çarşamba pazarı. Şimdi pandemi döneminde üç tane pazarımız haftanın üç gününde açıldı. Gerçekten tüm hemşehri, hemşehrilerimizden stajla bahsedildi. Çok güzel oldu, çok hijyen oldu. O mesafeler vesaire. Güzel bir, gayretli bir çalışmanın ürünü olarak belli bir dönem öyle geçirdik. Sonra bir Haziran'dan itibaren kontrollü normalleşme döneminde pazartesi pazarı merkezde olduğunu düşünerek istişarelerimizle yine Vali Bey'le, Pazarcılar Odamızda istişarelerimiz neticesinde geçtiğimiz günlerde pazartesi pazarında açtık ve diğer pazarlarda kendi gününde e, olacak şekilde yeni bir düzenlemeye gittik. Bugün itibariyle yaptığımız istişarelerin neticesinde de hem salı pazarımızı hem de çarşamba pazarımızı yapacağımız istişareler, alacağımız önlemler doğrultusunda tekrar açma kararını aldık.